Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Geçen hafta sekseninci mektubun bir kısmını okuyabilmiştik. Şimdi ise kalan kısmıyla devam edelim inşallah. Ve aydan inne ahkâme'ş şeri'ati lleti vasalet ileyna min tariqil Kur'ani vel ahadith. İmam Rabbani Hazretleri sahabe-i kiram efendilerimize saygı göstermemizin, onlara tazim etmemizin gerekliliğini anlatırken buyuruyorlar ki, aynı şekilde Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem efendilerimizin hadisleri yoluyla bize gelen şeriatımızın hükümleri innema vasalet bi tavassuti naklihim. O sahabe efendilerimizin aracılığıyla bizlere ulaşmıştır. فَاِذَا كَانَ هَؤُلَاءِ مَطْعُونًا ف۪يهِمْ, şayet bu sahabe efendilerimiz cerh ve tana maruz kalırlarsa, bunlarla ilgili adalet sıkıntısı söz konusu olursa, yekûnu nakluhum eydan mat'ûnen fihi, bu sahabe efendilerimizin yaptığı nakiller de yaralı, taan edilmiş, sıkıntılı nakiller olur. Ve hâzâ naklu leyse mahsusan bi ba'din dûne ba'din. Bu nakil hususu bir kısmının yaptığı, diğerlerinin yapmadığı bir durum değildir. Yani sahabe efendilerimizden on tanesi, yirmi tanesi, yüz tanesi Kur'an'ı ve hadisi bize nakletmekle görevli. Diğerleri böyle bir görevle görevli değildi diye bir durum da söz konusu değildir. Onlar bütünüyle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin onlara anlattığı, taşıdığı şeriatı, dini bütün insanlığa taşımakla mükelleftiler. Hafızalarımızı yoklayacak olursak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde ne buyuruyor? Ela felyubelliği şahidu minkumul gaibe. Sizden burada hazır bulunanlar, hazır bulunmayanlara tebliğ etsin diyor, aktarsın diyor. Demek ki bu sahabe efendilerimiz içerisinden bir gruba mahsus bir iş değil. Bütün sahabe efendilerimiz şeriatı nakletmek, tebliğ etmek, kendinden sonra gelen nesillere aktarmakla mükellef.
Bel kulluhum fil adaleti ve sıdkı ve tebliği seva. Bütün sahabe efendilerimiz adalet, doğruluk ve tebliğ hususunda müsavidirler. Hepsi adil, hepsi sadık, hepsi de tebliğ vazifesiyle mükelleftirler. Bu konular hadisçiler tarafından uzun uzadıya tartışılmış konular. Sahabe efendilerimiz içerisinde bir takım günahları işlemiş olanlar bulunmuş. Buna göre adaletten maksat nedir? Burada sahabenin tamamı mı kastedilmiştir? Yoksa bir tahsis söz konusu mudur? Adalet hangi anlamda bir adalettir? Türünden konular hadisçiler tarafından uzun uzadıya tartışılmış konular. Fakat hulasa bizim inanmamız gereken, Ömer Nasuhi Bilmen hocamızın da çok güzel bir eseri var. Sahabe-i Kiram efendilerimiz hakkında nezih itikadımız diye. Aslında o eserin eğer biraz sadeleştirmeye ihtiyacı varsa sadeleştirilerek tekrardan tab edilip dağıtılması lazım. Bizim sahabe-i kiram efendilerimiz hakkındaki itikadımız onların hepsinin adil olduğudur. Yani onlar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kasten yalan söyleyebilecek tıniyette insanlar değillerdir. Bu noktada yine hafızalarımızı yoklarsak bir olay aklımıza geliyor. Sahabeden bir tanesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adına bir kabileye gidiyor. Hazreti Peygamber filan kızınızı benimle evlendirmenizi emretti diyor. Hatırladık mı?
Evet.
Bunun da tamamen uydurma, asılsız bir rivayet olduğu alakalı hocalarımızın kitaplarında serdediliyor. Ebu Gudde, Abdülfettah Ebu Gudde hocamız rahmetullahi aleyh bu konuları uzun uzadıya kitaplarında ele almış ve tartışmış. Fettanu fi vahidin minhum eyye vahidin kâne ta'nun fi'd-din vel iyâzu billahi subhanahu. Binaenaleyh sahabe-i kiram efendilerimiz içinden bir kimseye dil uzatmak, onun güvenilirliğini zedeleyecek bir tanu teşnide bulunmak, dine karşı yapılmış olan bir tanu teşni hareketi, bir tenkit demektir. Allah muhafaza etsin. Fe in kal at-ta'inûne fil ashab Sahabe-i Kiram Efendilerimiz hakkında ileri geri konuşanlar, onları taan edenler şöyle diyebilirler. Nahnu eydan nutabi'uhum velakin la yelzemu fi tahakkukil mutaba'ati mutaba'atul cemi' bel zalike gayru mumkinin li tenakudi araihim ve ihtilafi mezahibihim. Biz de sahabe-i kiram efendilerimizin yolundan gidiyoruz. Ancak onlara tabi olmak hepsine tabi olmak anlamına gelmez. Zira hepsinin görüşlerini yerine getirmek de imkansızdır. Zira farklı farklı görüşleri vardır. Mezhepleri farklı olan sahabe efendilerimiz vardır. Binaenaleyh birinin A dediğine öbürü B diyorsa bunların hepsine tabi olmak nasıl mümkün olabilir? Nitekim dört tane bugüne kadar gelebilmiş olan hak mezhebin hepsi bidayeti itibariyle sahabe efendilerimize dayanıyor. Eğer onlar kendi aralarında ihtilaf etmemiş olsalardı, bugüne kadar mezhepler bu kadar ihtilaflı olarak gelmezdi. Diyor ki bu iddiayı ileri süren, biz de sahabe efendilerimize tabi oluyoruz ancak hepsine tabi olmak mümkün değil. Binaenaleyh hepsine değil de bir kısmına tabi oluyoruz. Bugün Şiilerin, Rafizilerin yaptığı gibi. Ucib, İmam Rabbani Hazretleri diyor ki bu iddia sahibine şöyle cevap veririz. Enne mutabaatel ba'dı innema tenfa'u izâ lem yuced inkârul bâkîn. Siz sahabe efendilerimizden bir kısmına tabi olabilirsiniz. Bunun bir zararı yok. Ancak diğerlerini reddetmemeniz gerekir. Yani diğerlerini reddederseniz, diğerlerinin yaptığını küfre, fıska nispet ederseniz, diğerlerinin yaptığını bir inkar sayarsanız, o zaman sahabe efendilerimizden bir kısmının peşinden gitmenizin size bir faydası olmaz. Filvaki bütün ümmeti Muhammed sahabe efendilerimizin bir kısmının ameli olarak peşinden gitmektedir. Ama diğerlerini de kabul etmekte, baş tacı etmekte, gözünün nuru kabul etmektedir.
وَمَتَى تَحَقَّقَ اِنْكَارُ الْبَعْض لَا يَتَحَقَّقُ مُتَابَعَةُ الْبَعْضِ الْآخَرِ. İmam Rabbani Hazretleri tam ters taraftan vuruyor bu iddia sahibini. Diyor ki eğer sen sahabeden bir kısmını kabul etmez, reddeder isen o zaman diğer kısmına da tabi olmuş olmazsın. Niye? Çünkü onlar kendilerini bir bütün olarak görüyorlar. Sen onların arasına bir ayrılık, bir nifak sokmaya çalışırsan peşinden gittiğin kimselerin de aslında peşinden gitmiş sayılmazsın. فَاِنْ كَانَ عَلِيًّا كَرَّمَ اللّٰهُ وَجْهَهُ كَانَ يُوَقِّرُ الْخُلَفَاءَ الثَّلَاثَ وَيُعَظِّمُهُمْ رِضْوَانُ اللّٰهِ تَعَالَى عَلَيْهِمْ اَجْمَعِينَ وَبَايَعَهُمْ عَالِمًا بِاسْتِحْقَاقِهِمْ الْاِقْتِدَاءَ بِهِمْ فَدَعْوَى مُتَابَعَتِهِ مَعَ وُجُودِ اِنْكَارِهِمْ اِفْتِرَاءٌ مَحْضٌ وَادِّعَاءٌ صِرْفٌ. Mesela diyor, <clears throat> şayet Hazreti Ali Efendimiz kerramallahu vechhe diğer üç halifeyi, kendisinden önce gelen üç halifeyi tazim etmiş, tevkir etmiş. Allah hepsinden razı olsun. Onlara beyat etmiş. Onların hilafete hak sahibi olduklarını uygun görmüş, kabul etmiş iken birinin kalkıp da bu halife efendilerimizin halifeliklerini reddederek, kabul etmeyerek Hazreti Ali Efendimiz'e tabi olduğunu iddia etmeye kalkması açık bir iftira ve katışıksız bir iddia olmuş olur. Eğer sen bugün de Aleviler öyle demiyorlar mı? Biz Ali'yi çok seviyoruz diyorlar. Ali'nin yolundan gidiyoruz diyorlar. Peki Ali günde beş vakit namaz kılıyor en azından. Sizin namazınız? Yok, biz onu çok seviyoruz. E oruç tutuyor Ramazan'da. Biz onu çok seviyoruz. Seviyorsanız onun namaz kıldığı gibi, onun oruç tuttuğu gibi siz de namazınızı kılacak, orucunuzu tutacaksınız. Hazreti Ali'nin yolundan gidiyoruz. Onun bütün sözlerini baş tacı ediyoruz. E peki öyleyse o Hazreti Ebubekir Efendimiz'i, Ömer Efendimiz'i, Osman Efendimiz'i halife olarak kabul etmiş, onların yolundan gitmiş, onlara tabi olmuş. Sen de onları kabul et. Yerhamukallah. Yok, ben onları kabul etmem. Sen Ali'nin kabul ettiğini kabul etmez isen o zaman Ali'yi de kabul etmiş olmazsın. Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain.
Bel inkaruhum inkarun fil hakikati li seyyidina Aliyin kerramallahu vecehehu ve raddun sarihun li akvalihi ve ef'alihi. Binaenaleyh diğer Hulefai Raşidinden üç halife efendilerimizi kabul etmemek, onları inkar etmek, Hazreti Ali kerramallahu vechhe Efendimiz'i de gerçekte kabul etmemek, reddetmek anlamına gelir. Onun sözlerini, fiillerini kabul etmemek, reddetmek anlamına gelir. Burada Şia'da söz konusu olan takiye meselesine de İmam Rabbani Hazretleri değinir. وَتَجْوِيزُ احْتِمَالِ التُّقَاتِ فِي حَقِّ أَسَدِ اللّٰهِ مِنْ غَايَةِ سَخَافَةِ الْعَقْلِ. Allah'ın arslanı olan, Allah'ın arslanı lakaplı Hazreti Ali Efendimizin takiye yaptığına ihtimal vermek olsa olsa diyor, son derece ahmaklığın bir ürünü olabilir. Fe innel akle sahih la yucevvizu idmara buğdil hulefâi selâse li esedillah kariben min müddeti selâsîne sene ve izhâra hilâfihi ve sohbetehu ma'ahum alen nifâki aslen. Zira doğru bir akıl ile düşünen kimse, üç halife efendimize karşı Allah'ın arslanı lakaplı Hazreti Ali Efendimizin otuz seneye yakın bir süre içinde bir kini sakladığını, bunun aksini daha sonra ortaya koyduğunu ve bu müddet içerisinde onlarla münafıkane bir surette arkadaşlık yaptığını söyleyemez. Yani bırakın bu Allah'ın arslanı lakaplı bir kişiye yakışmayı, sıradan bir Müslümana bile yakışmayacak bir durumdur. Dolayısıyla nasıl bir sevgi ki Hazreti Ali Efendimiz'i haşa böyle bir rezil seviyeye düşürüyor. Fe inne misle hâzen nifâk la yutasavvaru min ednâ ehlil İslam. Böyle bir münafıklık en basit bir Müslümandan bile düşünülemez. Feyenbagî teemmulu ve tefekkuru fî şenâati hâzel fi'al. Bu eylemin ne kadar çirkin olduğunu iyi düşünmek, ve taşınmak gerekir. فَاِنَّهُ يَسْتَلْزِمُ نِسْبَةَ ضَعْفٍ كَب۪يرٍ وَوَهْنٍ كَثِيرٍ وَخَدِيعَةٍ شَنِيعَةٍ اِلَى أَسَدِ اللّٰهِ عَلِيٍّ كَرَّمَ اللّٰهُ وَجْهَهُ. Böyle bir durum büyük bir zafiyeti, büyük bir düşüklüğü ve alçakça bir komployu Allah'ın aslanı Hazreti Ali kerremallahu veçhehe nispet etmeyi gerektirir ki asla ona yakışmayacak bir husustur. Onun mertliği, onun cesareti bu tür bir alçaklığı kabul etmeyecek kadar yüce ve uludur. O düşmanını bile arkadan vurmayı kabul etmeyen, reddeden biri olarak birilerinin yüzüne farklı görünüp içinden farklı duygular besleyecek biri değildir. فَلَاِنْ جَوَّزْنَا التُّقَاةَ فِي حَقِّ أَسَدِ اللّٰهِ عَلَى سَب۪يلِ فَرْضِ الْمُحَالِ فَمَاذَا يَقُولُونَ فِي تَعْظِيمِ رَسُولِ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ لِلْخُلَفَاءِ السَّلَاسَةِ وَتَوْقِيرِهِ إِيَّاهُمْ مِنَ الْاِبْتِدَاءِ إِلَى الْاِنْتِهَاءِ فَاِنَّهُ لَا مَسَاغَ فِيهِ لِلتُّقَاهِ. Hadi diyelim ki olmaz ya, farz-ı muhal kabul edelim. Hazreti Ali Efendimiz diğer üç halife efendimize ilişkin tutumlarında, tavırlarında takiye yaptı diyelim. Peki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu üç halifeye dair olan tazim edici, tevkir edici sözlerine, fiillerine ne demeli? Başından sonuna kadar Hazreti Ebu Bekir'le, Hazreti Ömer'le, Hazreti Osman Efendilerimizle ilgili Efendimizin medhü senaları var. Kaldı ki Hazreti Peygamber Efendimizle ilgili takiye söz konusu bile olamaz. Akla bile getirilemez. Çünkü لِأَنَّ تَبْلِيغَ مَا هُوَ الْحَقُّ وَاجِبٌ عَلَى الرَّسُولِ sallallahu aleyhi ve sellem. Hak olanı tebliğ etmek, doğru olanı söylemek Hazreti Peygamber Efendimiz'e vaciptir. Farzdır. Yani belki biz korkudan, bir takım endişelerle hakkı, hakikati gizleyebiliriz. Ama Peygamber Efendimizin böyle bir durumda olması söz konusu değil. وَتَجْوِيزُ التُّقَاتِ هُنَاكَ يَنْجَرُّ اِلَى الزَّنْدَقَةِ. Böyle bir hususta Peygamber Efendimiz de takiye yaptı demek zındıklık, zındıklık olur. Dinden büsbütün çıkmak anlamı gelir. Kâle Allahu Teala, estaizu billah. Ya eyyüher rasûlü belliğ mâ unzile ileyke min rabbik fe in lem tef'al femâ bellagte risâlete.
Ey Peygamber, Rabbin katından sana indirileni tebliğ et. Eğer böyle yapmazsan sen sana verilen risalet görevini tebliğ etmiş olmazsın. Hazreti Peygamber Efendimiz Allah neyi tebliğ etmesini emretmişse onu tebliğ etmiş. Bazı şeyleri saklayayım, bazılarını daha sonra açıklarım. Bazılarının zamanı şimdi uygun değil, şimdi böyle dersem ne derler? Bunların hiçbiri Hazreti Peygamber Efendimiz için söz konusu değil. Kâlel küffar, kafirler dediler ki, İnne Muhammeden yuzhiru minel vahyi ma yuvafikuhu ve yukhfi minhu ma yuhalifuhu. Bu ayet bunun üzerine geldi diyor İmam Rabbani Hazretleri. Kafirler demişler ki Muhammed vahiyden işe gele, işine geleni söylüyor, işine gelmeyeni ise gizliyor. Bunun üzerine ayet geliyor, diyor ki Allah'ın sana indirdiğini tebliğ et, etmezsen vazifeni yerine getirmiş olmazsın. وَمِنَ الْمُقَرَّرِ اَنَّ تَقْرِيرَ النَّبِيِّ عَلَى الْخَطَإِ غَيْرُ جَائِزٍ. Usul alimlerimiz Hazreti Peygamber Efendimizin içtihat edip etmediği noktasında ihtilaf etmişler. Ama kesin olan bir şey var ki Hazreti Peygamber Efendimizin hata üzere onanması mümkün değildir. Yani Hazreti Peygamber Efendimiz bir içtihat yapsa o içtihat normal müçtehitlerdeki gibi bir ihtimalle yanlış çıksa derhal vahiy ilahi gelip onu düzeltiyor.
Uyar, düzeltir.
Binaenaleyh Hazreti Peygamber Efendimizin hata üzere bırakılması caiz değildir. Ve illa yetatarrakul halevl ila şeriatihi. Öyle bir şey olmuş olsa o zaman şeriata bir eksiklik, bir gedik açılmış olur. Fe izâ lem yazdur minhu sallallahu aleyhi ve sellem hilâfu ta'zîmil hulefâi selâse ve lem yazhar mâ yunâfî tevkîrahum. Binaenaleyh bu üç halife efendimizin saygınlığının dışında ve onlara tazimin dışında Hazreti Peygamber Efendimiz'den bir şey sadır olmadığına, görülmediğine göre onlara saygının aksine bir durum onun fiillerinde, sözlerinde ortaya çıkmadığına göre ulime enne ta'zimehu ve tevkirahu sallallahu aleyhi ve sellem iyyahum masunun alel hata'i. Demek ki Hazreti Peygamber Efendimizin bu Üç halife efendimize göstermiş olduğu saygı, tevkir, tebcil hatadan korunmuş, zevalden mahfuzdur. Yani Cenab-ı Allah tarafından da onaylanmıştır, tasdik edilmiştir. Eğer Hazreti Peygamber Efendimiz layık olmayana bir saygı gösterecek olsaydı ayetler ne yapıyordu? Geliyor, o saygı gösterdiğin kişi saygıya layık değildir diyordu. Şöyle hafızamızı hatırla, yoklayalım. Ne hatırlıyoruz? Hazreti Peygamber Efendimiz münafıklığı tescilli birinin namazını kılmaya kalktığında ayet geliyor, ne diyor? وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِّنْهُمْ وَلَا تَقُمْ عَلَى قَبْرِهِ. Onlardan birinin namazını kılma ve kabri başında da dikilme diyor. Demek ki saygı gösterilmeyecek bir kimseye, namazı kılınmayacak bir kimsenin namazını kılmaya teşebbüs ettiğinde Hazreti Peygamber Efendimiz vahiy geliyor, ikaz ediyor. Binaenaleyh diyor ki Hazret, eğer bu üç büyük halife efendilerimiz haşa böyle bir durumda olmuş olsaydı ayetler gelecek ve onlara gösterdiğin tazim ve saygıya onlar layık değildir diyecekti. Böyle olmadığına göre demek ki onlar tazime, saygıya, tebcile haklı olan zevattır. Peki, وَلْنَرْجَ اِلَى أَصْلِ الْكَلَامِ وَنُبَيِّنْ جَوَابَ اعْتِرَاضِهِمْ yani şübhetehum اَوْضَحَ مِمَّا سَبَقَ وَاَنْقَحَ. Tekrar asıl konumuza dönecek olur ve onların itirazlarına yani şüphelerine daha açık, daha net bir cevap verecek olursak. Fenekul, deriz ki diyor İmam Rabbani Hazretleri, İnne mutabaate cemi'il ashabi vacibetun fi usulü'd-din. Dinin temel konularında, inanç esaslarında bütün sahabe-i kiram efendilerimize tabi olmak bize farzdır. Fe innehu la ihtilafe beynehum fil usul. Çünkü temel konularda, inanç esaslarında aralarında bir ayrışma söz konusu değildir. Ve innema ihtilafuhum fil furu'i fakat onların ihtilafları fer'i konularda, ameli meselelerde olmuştur. Fellezî yat'anu fî ba'dihim fehuve mahrumun min mutabaati cemi'ihim. Binaenaleyh temel konularda, itikat meselelerinde, usul konularında sahabe-i kiram efendilerimizin biri hakkında ileri geri konuşan, saygısızlık eden kimse onların bütününe tabi olma nimetinden mahrum kalmıştır.
Ve kelimetul ashab ve in kânet fî nefsiha muttefikaten. Ashab-ı kiram efendilerimizin sözleri her ne kadar haddi zatında müttefik ise de, yani onlar söz birliği etmiş iseler de, velakinne şu'mel inkâri li ekâbirid din yuhricuhâ minel ittifâki ilel ihtilâf. Dinin büyüklerine inkara teşebbüs etmek, onları reddetmeye kalkmak, onlarla ilgili, din büyükleriyle ilgili ileri geri laflar söylemek, o ittifakı ihtilafa götürür.